Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Mehmet'le ne oynayacağız Mehmet? Sen karar ver.
Saklambaç.
Hayır. Oyun oyun. Telefon oyunu.
Bence bile.
İlk önce Akinator'a bir şeyler soralım, tamam mı Mehmet?
Tamam.
Şimdi ne soralım?
Mehmet düştü Mehmet. Mehmet.
Arkadaşlar Mehmet düştü.
Ya ne düşmesi? Yalan yalan. Dinlemeyin.
Hadi ne soracağız Mehmet?
Karakterim kız mı?
Bir tane futbolcu mu? Futbolcu mu? Karakter mi? Oyun karakteri mi? Bir futbolcu soralım hadi.
Icardi.
Tamam. Kız değil. YouTuber mı? Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Arjantinli değil mi? Icardi evet.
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 Bildi.
<laughs> Ya
La bu eski formalar.
nasıl bildi lan?
Tabii biliyor. Hatta dur. Akinator'a kendisini sorayım mı? Dur. Akinator'a kimi soracağım söyleyeyim mi?
Icardi.
Evet dur. Icardi'yi sorduk. Şimdi ben de...
Muslera.
Tamam. Dur. Evet. Hayır. Evet. Evet. Adanalı değil.
Karakterim. Ya nerede bildi?
Biliyor biliyor. Çok kolay. Dur şimdi çok...
Şimdi Mertens.
Hayır. Şimdi
<laughs> Ne?
bu Aki ödülünü zaten aldım bu karakterin. Bu karakteri ben yaptım. Aldım da zaten.
Ver bende.
Evet, ne soralım şimdi?
Ver bana.
Hep Galatasaray.
Tamam ver bana ver ya ver bana.
Dur dur dur.
Tamam. Tamam. Ya ver bana ama ya.
Tamam. Ben çok iyi biliyorum onu. Bir dakika.
Şuradan böyle bizi izliyor mu? Hayır. Yoksa sesimizi mi alıyorlar?
Heh. Bak sesimizi alıyorlar. Biz bunu YouTube'a ekleyeceğiz. Sonra bizi görecekler. Yüzümüzü görmeyecekler de oynadığımız oyunu bir de sesimizi duyacaklar. Karakter söylememizi.
Karakter kız değil.
En çok oyuncu.
Bilemiyor, bilemiyor. <laughs>
Kırgın.
Bilemezsin. Söyle.
Hani kulağına söyledim ya.
Ne?
Bilemedin. <laughs> Ha? Mülayim sert değil ama fotoğraf doğru.
Ver bende şimdi.
Fotoğraf doğru.
Ya ama bende. Ben ver bende ama ben
Dur dur. Bir şeye bakalım. Dur. En popüler 5 yazar.
küstüm.
Hadi sen bana söyle, benim elimde dursun.
Hayır ben hayır.
Neden?
Ben küstüm, ben eve gideceğim.
Tamam al ya. Sen
Karakterin hala yaşıyor mu?
ne soracaksın?
Evet. Hayır. Karakterin bir ülke devlet başkanı oldu mu?
Kesin Galatasaraylı.
Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır.
Kesin
Hayır. Karakterin öleli 5 senede fazla oldu mu? Bilmiyorum.
50 seneden fazla oldu mu?
Evet mi hayır mı?
Ya ben senin karakter...
Bilmiyorum. Karakterin bir şair mi? Evet. Karakterin Atatürk'le bir alakası var mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin görme engelli mi? Hayır. Uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin Kürt mü? Hayır. Karakterin bağlama saçları mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin Hasan Musan Seç'e bir bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTube'da
Bir dakika karakter ne?
Mustafa. <laughs> Evet.
Bir dakika kız çocuğu.
<laughs> Karakterim. Evet, evet.
Bu değil. No no no. No no no.
Lan bundan çık artık YouTube'a bakalım ya.
Akiratörün abisi.
Ya tamam hadi artık YouTube'a bakalım.
Bir dakika şu Mehmet Akif.
Artık YouTube'a bakalım.
Hayır, YouTube'a videomuz yüklenmedi daha. Biz yükleyeceğiz.
Niye? Nasıl yükleyeceğiz?
Bu video kaç dakika sürecek? Sürsün.
6.
Dur. Gel şimdi. Başka ne oynasak?
Hatta 3 saat sürecek. Ya yarın artık yapalım ya. Eve gideceğim.
Ne yapalım?
Artık YouTube'a alalım.
Daha video çok kısa daha. Şimdi video bitecek. Ya şimdi değil de video bittiğinde yapacağız.
Hemen eve gidiyorum.
Neden?
Oğlum bir saat sonra sürüyor ya.
Hayır, tam.
Hadi çık çık.
10 dakika yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Hayır hayır, bu zaten. Buradan geliyor zaten. Evet Evet arkadaşlar.
10, 11, 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar bu sefer videoyu 10 dakikada bitireceğim. Aslında böyle 1 saat, 1 saat 30 dakika, 40 dakika yapıyordum videoları.
Normalde ben kızım için yapamayacak artık.
Evet.
Bunu ben oynayacağım, ver. Ben buna çünkü arkadaşlar proyum. Pro diyene bak şimdi. <laughs> Arkadaşlar ben sizce hangi takımlıyım? Bilenler bir yorum alsın. Şunun tadına bilenler bir like alsın.
O da pipaş var.
O nasıl adam tuttu acaba, bende bir sorun yok.
Hocam adam bize bir röveşata çekti. Şaka şaka. Ayağımıza vurdu.
Hadi
Oradan vurulur mu?
Kurtar. Arkadaşlar şu an adamlar çok iyi ya.
Oradan bir röveşata vurulur mu?
Vurulur abi. Abi gözünü seveyim bir dur abi. Abi gol atamayacağım abi.
Ben bir kere bir tane Rövaşata golü attım.
Allah Allah, yemin et.
Yine
Altını et. Bugün de bayramı bakın. Ah. Yapma. Ah, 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 ah. Isırma köpek senin köpeği. Gol.
bam bam. Köpek köpek.
Bak Akif Yiğit attı golünü.
Evet.
23 numaralı Mauro.
Hayır
Ne diyor?
Yemin et.
Altını et.
Ne?
Bugün de bayramı bakın. Hocam koş lan. Akif Yiğit orada. Akif Yiğit. Hocam bak.
Hocam ne oldu? Hiçbir şey. Ayağıma vuruyor hemen.
Oha.
Golü. Oo. Hadi ver ben oynayayım. Sen oynadın.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz. Sakın helal edin.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Böyle azıcık bölüm oynayacağız.
Arkadaşlar bu bittikten sonra direkt YouTube atacağız. Yayınlanacak bu.
Akşam akşam hiç kimse like atmaz. Görüntüleme de almaz. Ama yine de biz size güveniyoruz. Değil mi? Değil mi Mehmet?
Evet arkadaşlar.
Adam
Arkadaşlar videomuzu beğenin. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
bu şimdi biterse videoyu hemen bitireceğiz.
Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Arkadaşlar şimdi bu golü attıktan sonra bitireceğim. Tabii biterse. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Lütfen bana kızmayın. Sonra yapacağım, zaten bitmiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Özür dilerim herkesten. Lütfen beğenin.
Ah ben de geldim.